Vardı e, yakalanan, e, ele geçirilen P K K'lılarla ilgili.
Afrikalılar falan var içinde değil mi?
<laughs> O ayrı. E, evet.
Ya bir tek Afrikalı Kürtçe konuşuyor.
<laughs> Bir de o var.
<laughs> Bir tek o.
Abi hepsi Arapça konuşuyor. Bak P K K'lıların hepsi hiçbir Kürt, bir tek Afrikalı çocuk var bir tane, o
Bir tanesi var.
E, ne ne Tugay'ıydı bu e, bozkurt işareti yapanlar?
Kürtçe konuşuyor.
E, yok.
Hamza mı?
E, söyleyecekler şimdi.
Şimdi bakın burada kadın var galiba.
Şimdi burada kadınlar var. Çocuklar var.
Evet.
Tamam mı? Çocuklar var. Bunlar e, intihar bombacısı e, yapılmak istenmiş.
Hmm.
E,
Bir şey söyleyebilir miyim ya? Ben biraz şeytan avukatlıyım. <laughs> Ya şu göbek var ya.
yap.
<laughs> Teröriste böyle bir göbek.
Evet.
Yani tepe, yakaladıklarımızı hatırlıyorum geçmişten de.
Olmaması lazım.
Yani e, burada olabilme ihtimali en yüksek şu var. Bu da böyle bir çakal bir tip var.
Sultan Murat Tümeni hocam bu.
Ha, Sultan Murat doğru.
Şu kadınlar var.
Kadınlar çok parlak.
Sultan Murat Tümeni.
Hiç mesela yanık bir.
Hocam yani göbek olmaz diyorsun da Mihraç Ural safi göbekten ibaret bir herif ya.
Onlar dolaşmıyor. Bunlar normal aktif.
Ha onlar da tabii onlar elebaşı, doğru diyorsun.
Evet.
Onlar elebaşı.
Şimdi bir de şeyler var. Bunların e, Avrupalı köklü olanları var. Top sakallı, kel, bizim gibi.
Şimdi bak.
Hmm.
Bayağı göbekli falan. Bunlar da lider kadrosu sözde.
Hiç şu, şu, şu hep hani demin dediniz ya, hiçbiri yani bize müzahir olan güçler de aynı Türkiye'nin tavrıyla e, mukabele ediyor.
Heh, değil mi?
Yani hiçbiri dövülmemiş.
Kötü muamele falan yok.
E, gözlüğü de duruyor.
Gözlüğü bile duruyor ya galiba.
E, öyle bir korkusu falan da yok.
Yok.
E, var mıdır?
Korkusu vardır ya Turgay Güler. Sen de o kadar artık o kadar romantize etme.
Hayır, endişe diyelim, korku demeyelim. Bak burada mesela şimdi bunların hepsi
Adam vardır canım. Sen terör örgütüne bulaşmışsın abi. Can yakmışsın yani şimdi kusura bakma. Hani bunlar düzenli birlik ama. Yani Kemal Hoca'nın dediği gibi.
Tabii. Tabii bu bir birlik. Yani bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Tabii. Yok bunları bunları teslim alanlar da düzenli bir birlik.
Onları teslim alanlar zaten düzenli bir birlik.
Yani bu bir ordu yani.
Evet.
Bunlar bir çete değil, bir milis, tabii tabii bir milis gücü değil.
şunu kastediyor değil mi hocam? Sultan Murat Tugay'ını kastediyor.
Bunlar bunlar bir birlik.
Evet.
Bunlar da birlik gibi
Bunlar da bir birlik. Bir, bir, bir takım bu yani.
Bunlar da bir. Evet.
düzen, evet, manga,
Bu takımı
Peki bunlar bunlar niye bozkurt işareti yapıyor?
takım.
terörist oldukları için.
Niye gerçekten niye bozkurt işareti yapıyor?
Şey diyor ya, e,
Evet. Bir dakika tabii soralım.
tabii Kemal Kılıçdaroğlu ne diyordu?
Tabii.
Yani terörle mücadele eden
E şimdi bu bizim şeylere ce- ceza verdiler.
bir gel anlat bize.
Değil mi? Bizim çocuklara.
Ha.
Değil mi?
Ha, evet doğru.
Bizim futbolcumuza ceza verdiler.
Tabii tabii doğru.
Bizim gençlere ceza verdiler. Almanya bunu terör işareti dedi Almanlar.
Ya değil mi?
Terör işareti dedi. Soruşturma açıldı çocuklarla ilgili.
Tabii. Niye niyeymiş anlıyoruz değil mi şimdi bu fotoğrafta?
İşte bu hayırdır ya? Bunlar da değil mi? Bu bozkurt ne yani? Bunlar DAEŞ'çi değil mi bunlar ya? Niye bozkurt yapıyorlar ya? Bozkurt değil mi? Bozkurt hani bir de bozkurt böyle bu, bu DAEŞ'çiler her şeye biliyorsun kılıf buluyorlar.
Tabii. Şimdi
Bizim tespihe, seccadeye bile laf ediyorlar.
tabii tabii tabii.
Putperest yapıyorlar bize, elimizde tesbih var diye.
Tabii tabii. Tabii.
Bozkurt'a da putperest işaret ediyorlar.
Ha.
Allah Allah. Ne oldu? Hani DAEŞ'çiydi bunlar? Demek ki yalan söylemişsiniz.
Cihatçı bunlar.
Yalan söylemişler.
Ya sakalı gördüğüne alerji duyuyor. Sakal görünce alerji duyuyor.
Ya kardeşim alerji duymadığı bir şey yok ki. Sakala duyuyor, seccadeyi duyuyor, tespihe duyuyor. Hepsini zaten dinle ilgili şeyleri duyuyor. Ben şunu merak ediyorum. Bir de Bozkurt'a da duyuyor alerji yani. Bu M H P'nin sembolü değil mi? Yani Devlet Bahçeli yapıyor bunu. Kılıçdaroğlu seçimi kazanmak için bunu yapmıştı.
Yaptığı.
Ama seçim geçtikten sonra da buna terörist işareti demeye kalktı.
Evet.
O anlama gelen ifadeler kullandı. Ya bu fotoğraf öyle öyle böyle fotoğraf değil arkadaşlar. Bunlar yani içinde Türkmen de vardır bunların ama Milliyetçi Hareket Partisi'nin burada bir il, ilçe teşkilatı yok.
Tabii il teşkilatı.
İl teşkilatı yok.
<laughs>
Demek ki bu bozkurttan alerji kapmalarının bir sebebi varmış bunların yani. Bu Almanların buna gıcık olmasının. Buradaki şunların mesela şu hanım bak ne kadar böyle temiz yüzlü bir insan değil mi?
Evet.
Temiz yüzlü yani şunu görsen bir insan evladı değil mi? O Seher de böyleydi işte. Bak o da böyleydi. otuz yedi insanı öldürdü geldi Güven Park'ta. otuz yedi insanı öldürdü Turgay Güler.
Ve Batı medya Batı, Batı medyasına da bu, bunlarla
Ben ben o zaman Ankara'daydım. Tabii bunları servis ediyor. Bu şunun yüzünü gösteriyor. Hani demin Esma Esat falan konuşuyorduk ya.
e,
E bu terörist ama canlı bomba, bomba olsun diye. Ya canlı bomba ne demek abi? İşte o Seher canlı bombaydı. Selahattin Demirtaş'ın Selahattin bir, bir, bir şey kalsın vardı bir de.
ne kalsındı, ne kalsındı. Evet.
Seher, o da seherliymiş galiba. Her neyse yani. O Selahattin Demirtaş'ın kitabına adını verdiği terörist. Geldi Güven Park'ta bir pazar akşamı. Hamile kadınlar vardı ya. Anasının karnında ölen bebek var o saldırıda. Öyle korkunç işleri yaptılar. Yani şu yüzü gösteriyordu. Bunun reklamını yaptı. Ben Ankara'daydım o zaman. Benim kaldığım otele yüz elli metre mesafede oldu o patlama. Ben gözümle gördüm o olayı. Gördüm yani. Onu gördükten sonra bir kat daha nefret ettim. Bir kat daha tiksindim. Yani o rezaleti ve o rezalete sahip çıkmaya kalkanlar oldu Türkiye'de. Kalkıp onun üzerine aa, şehirler yanacak, şehirlere taşınacak diye. Nasıl taşıyacaktınız terörü? İşte bunlarla taşıyacaktınız. Yani bunların böyle şimdi gariban durduğuna bakmayın. Tamam, her, her insana hayatta ikinci bir şans verilir.
Yok tabii o.
Herkesin vardır. Pişman olur, nedamet getirir. Burada da devlet kurulacak.
Ama kimseyi öldürmemiş olur.
Tabii her neyse cezasını da çeker canım. Ceza ayrı bir şey yani. Ceza yani hem bir ilahi ceza var hem de objektif adaletin cezası var dünyada. Ona göre bir şey olur. Ama burada yani şu yakalananlar can yakacaklardı ve can yakıyorlardı. Kimse kusura bakmasın.
Şimdi bir de tabii işte birisi kamuflajlı, birisi sivil vesaire. Şu da olabilir bunların arasında. Kaçırılmış olanlar olabilir.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.